Merhabalar dostlar. iki Şubat iki bin yirmi beş on altı on altıda yani pazar günü arkadaşlar yememişler, içmemişler. Kamu aydınlatma platformuna haber göndermiş. Gönderen kim? Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Özel durum açıklaması olarak karşıma çıkıyor. Marmaris Sinpaş Kızılbük Thermal Wellness Resort projemize ait güncel satış bilgisi hakkında diye bir bilgi. Ne diyor? Marmaris'te bulunan Sinpaş Kızılbük Thermal Wellness Resort projemizde bir Ocak otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında üç yüz elli adet devre mülkün satışı gerçekleştirilmiş olup bu satıştan iki yüz yirmi dört milyon lira ön satış cirosu elde edilmiştir. Projemizde bugüne kadar toplam yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş adet devre mülk satışı gerçekleştirilmiş olup sözleşmesi yapılmıştır. Yapılan devre mülk satışlarına ilişkin toplam K D V hariç yedi milyar dört yüz on dokuz bin iki yüz altmış nokta yüz altmış dört ön satış cirosu elde etmiştir. Bakın arkadaşlar, yedi milyar dört yüz on dokuz milyon. Gayet de güzel rakam gibi gözüküyor tek projeden. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Hayırlı hafta sonları. İnşallah önümüzdeki hafta hep beraber güzel günlere yelken açarız. Kanal, iyi akşamlar diyorum arkadaşlar.